Qırımnıñ taş toprağı tatarnıñ ep yağı.
bin dokuz yüz otuz altı, otuz yedi ve otuz sekiz yıllarında Sovyetler Birliği'nde Stalin'in uyguladığı baskı doruk noktasına çıktı.
Quvanmañız, ey yavurlar,
Stalin, hapishaneler ve meşhur Sovyet çalışma kamplarına doldurduğu milyonlarca masum insanın hayatına son verirken, Almanya'da da Hitler, dünyanın bu meyanda Kırım Türklerinin de kaderini kökünden değiştiren bir hazırlık içerisindeydi.
biz qaytırmız, siz kelesiz Uralda dağına.
İkinci Dünya Savaşı. İkinci Dünya Savaşı'na Türkiye katılmadı. Ama yüz binlerce Türk, Gamalı Haç'la Kızıl Yıldız arasındaki savaşlara Kızıl Ordu üniforması altında iştirak etmek zorunda kaldı. Resmi rakamlara göre Kızıl Ordu'ya alınan yaklaşık seksen bin Kırım Türk'ü, Kırım'da bıraktıkları ailelerinin başlarına gelecekten habersiz, cephede çarpışırken kahramanlıklar gösteriyor ve Sovyet Devleti tarafından ödüllendiriliyorlardı. Hatta bazılarına en yüksek ödül olan Sovyetler Birliği Kahramanı unvanı verilmişti. Bunlardan pilot Ahmet Han Sultansa düşürdüğü pek çok Alman uçağı sebebiyle bu ödülü iki defa almıştı. Bütün bunlara rağmen Stalin, Kırım'ı Türklerden arındırmaya hazırlanıyordu ve gerekçesi de Almanlarla işbirliği suçlaması olacaktı. Sovyet Kızıl Ordusu'nun Ocak bin dokuz yüz kırk üçte Stalingrad'da Alman birliklerine karşı elde ettiği zafer, İkinci Dünya Savaşı'nın gidişini tersine çevirdi. Kızıl Ordu savunmadan hücuma geçti ve hızla ilerlemeye başladı. bin dokuz yüz kırk dört yılı Nisan'ında Kırım'ı tamamen ele geçirdi. Aralarında Kırım Türklerinin de bulunduğu Yayla Dağları'ndaki partizanlar dağlardan indi ve Kırım'da hayat yavaş yavaş normale dönmeye başladı. Tarlalarda, bağlarda, bahçelerde çalışan ve çoğunlukla kadınlar ve yaşlı erkeklerin oluşturduğu Kırım Tatarları şehirler ve kasabalar arasında hareketlenen araç trafiğini ve istasyonlarda bekletilen uzun katarları olağan askeri hazırlık olarak düşünmüşlerdi. on beş, on altı ve on yedi Mayıs tarihlerinde çeşitli sebeplerden dolayı cephede bulunmayan Kırım Tatar erkeklerinin emek ordusuna alınarak evlerinden uzaklaştırılmalarını da pek yadırgamamışlardı.
Открывайте дверь.
Kim bu? Они,
Именем советской власти вы объявляетесь изменником Родины.
они зачем это, а? У нас, у нас дети малые.
Собирайтесь быстро.
Так, так рано, так поздно.
Приказ давайте, быстро собирайтесь. Не разговаривайте, давай.
Sabahtan saat dört, dört buçuk idi, beşe yaqın askerler tapancanen kelip evimizge kirdiler.
Töşekleri, yastıqları bilen vurdılar, episi puflar çıqtı. Tez-tez çıqın dedi. Ne oldu, ne olmadı? Anlaşıldı, yol, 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 yolcusuz siz dediler. Çıqardılar, tiyezem azbar hıçırırdı, tez-tez kelin, bir yerde ölürik. Kefinini aldı, bizi öldürecekler dep.
Gece keldiler, balam, gece. İfaçıqmız ablemiz. Taqı-tuqu, taqı-tuqu qapı pencerelerimiz tez-tez, bir şey añlamaymız, on beş minut, tez maşinaya çıq.
Собирайтесь, собирайтесь, быстрее. Давайте быстрее собираться.
Soldat kelgen soñ anam elinde fener bar edi. Fenernen çıqayım tışta baqayım dese, tüfeginen, ştiginen barabar anamın köksüne tuttı da lampasını qolundan aldı. Sizlerge ayttı ki, sizler satqınsız, tez yığıştırıp Qırımdan boşatacaqsız dep, anama tüfek tuttı, anam yıqıldı, yüregi ağırdı. Menim armiyada oğlanlarım bar dedi. Armiyadaki oğlanlarıñıznı atarmız sizlerniñ barabarıñıza dedi. Anamın lampasını aldı. Öyle de bir yerlerde aldılar kettiler bizlerni.
Köylerin cemaatın cıyıp, bu yerge N K V D ketirip, bu ploşçadkadan vagonlarğa qoyıp, N K V D bizim yüklep obamızın Uralğa, Özbekistanğa sürgün etken ediler.
Bir gece içerisinde Kırım'daki Türklerin tamamı evlerinden çıkarılıp hayvan vagonlarına dolduruldu ve çoğunlukla kadınlar, çocuklar, yaşlılar ve harpte yaralanmış erkeklerden oluşan yaklaşık dört yüz bin insan, nüfuslarının yarısına yakınının öleceği korkunç bir geleceğe doğru yola çıkarıldılar.